Açılış konuşmaları için öncelikle on altı yıllık dernek hayatında e-ticaret firmaları için çok önemli bir altyapı sağlayan ETİD Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Emre Ekmekçi'yi alkışlarınızla davet ediyorum. Lütfen.
Günaydınlar e, hepinize. Öncelikle Oniki ekibine, sevgili Ziya'ya e, böyle muhteşem bir organizasyonu yaptığı için, e, biraz da değişik bir organizasyon, e, sahne düzeni, networking e, aktiviteleriyle e, çok teşekkür etmek istiyorum. E, bizim sektörümüzün e, böyle inovatif e, ve enerjik konferanslara daha fazla ihtiyacı var. Umarım devamı gelecektir. Biz de ETİD e, olarak zaten ee, Anadolu'ya da açılacağını e, söylüyor Ziya e, bu konferansların ki bu networking şeyi tüm Anadolu'ya da e, yayılsın. Orada destekçisi e, olacağız. E, öncelikle e, katılımınız için çok teşekkür e, et, etmek istiyorum. E, adında eticaret ve eihracat e, geçen bir konferans ve bir networking e, günü yaşayacağız e, bugün. E, Türkiye'deki e-ticaretin büyümesi konusu hakkında hepinizin bilgisi vardır. E, ama belki en önemli donelerden bir tanesi toplam ticaretin içindeki payının yüzde yirmilere kadar ulaşmış e, olması. E, bu şu demek, Türkiye'deki alışverişlerin artık beşte biri tüketiciler e, online'dan bir şekilde alışveriş e, yapıyor. E, derneğimiz on altıncı yılına e, girdi. Belki not etmek istersiniz, o quiz sorularından bir tanesi de o olabilir diye düşünüyorum. Ee, soruları bilmiyorum ama e, sektörle de büyüyen bir e, dernek. Yüzün üzerinde şu anda e, üyesi var. Ve ana misyonumuz bizim sektörün sağlıklı bir şekilde büyümesini e, sağlamak, sektör paydaşlarına e, destek olmak ve e, belki de en önemlisi e, devlet idaresinin yanında çıkan regülasyonlar ve destekler konusunda bir paydaş e, olmak. Destekler deyince e, hepimiz son günlerde işte e-ticaret yasasını konuştuk. Artık o oldu bitti diyoruz. E, ama önümüzde bir e-ihracat destek e, regülasyonu var, bir destek paketi var. Ben özellikle Türkiye'nin e, e-ihracat potansiyelini kullanması konusunda çok önemli bir e, adım olarak görüyorum e, bu paketi. E, sizlerin de bu konuda e, eihracat konusundaki e, bu paketi incelemenizi, bu, konu, bu konuda araştırma yapmanızı e, şiddetle tav- tavsiye ediyorum. Çünkü e, geleneksel olarak konteyner e, ihracatçısı olan, yani büyük montanda ihracat yapan bir ülkenin mikro ihracata ve eticaret sitelerinde yapılacak olan satışlara e, göre olan e, yapılara göre düzenlenmiş e, bir nevi de sektörün önünde bir e, destek paketi. E, bunu da çok ciddi bir şekilde e, araştırmanızı e, tavsiye ediyorum. E, konumuz bugün networking. E, ben belki burada kendi tecrübelerimden de e, bahsetmek isterim. Bizim sektörümüz büyüyen bir sektör, belki artık büyümüş haline gelmiş olan bir sektör. Ama e, bugün ben burada e, eski rakiplerim, yeni arkadaşlarım, eski arkadaşlarım diyeceğim. Yani tüm sektördeki aslındaki insanlar birbirini çok sıkı tanıyor, çok sıkı e, bir şekilde bu sektörün büyümesi için baş koymuş e, şekilde. Benim her zaman e, eski çalıştığım arkadaşlarımla da e, tüm arkadaşlarıma da söylediğim bir şey var. Bu sektörde hiç kimseyle kötü olmayın. E, çünkü kimin hangi kapının arkasından ne zaman çıkacağı gerçekten e, belli olmaz. Tabiri caizse kimseye kazık atmayın. E, çünkü sektör gerçekten çok küçük ve gerçekten networking e, açısından da birbirine e, çok sıkı e, dokunmuş bir e, sektör. E, ama halen birbirini tanıması gereken, yeni inovasyonların çıkması gereken de bir sektör. Bu tip etkinlikler, Ziya çok teşekkür ediyorum. Bu inovasyonların, bu iş modellerinin e, örülmesinde e, çok e, çok önemi var deyip bana counter vermediğine çok teşekkür ed- e, ediyorum. E, uzatmadan e, hepinize e, saygılar diliyorum ve başarılı bir konferans olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.